Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hanımefendi konuğum var. Kendisi bir cerrah. Şimdi kendisinin görüntüsünü gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki ya çok güzel bir kız. Yani niye cerrah olmuş diyeceksiniz. Ama hemen hemen herkes aynı şeyleri söylüyor ama o idealist bir cerrah, bir hekim. Biraz programdan önce biraz konuştuk. Öyle şeyler anlattı ki gerçekten saygı duydum kendisine. İşte Atatürk'ün söylediği Türk kadın tipi böyle. Donanımlı, kültürlü, eğitimli. Bu kadınların omuzunda yükselecek demokrasi ve cumhuriyet. Onun için Türk kadınlarına, bütün genç kızlarımıza önerim. Ayşenur Hanım gibi idealist olsunlar. Erkek egemen toplumda güçlerini göstersinler. Kadın egemen toplum da istemiyoruz elbette. Erkek ve kadın eşitliğinde bir demokrasi istiyoruz, cumhuriyet istiyoruz. Ayşenur Şerikoğlu. Ayşenur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ederim güzel sözcükleriniz ve kelimeleriniz için.
Gerçekten e, Türk kadınlarının aydın yüzünü te- temsil ediyorsunuz. Ne güzel, donanım sahibisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ekonomik özgürlüğünüzü elinize almışsınız. E, hiç kimsenin egemenliği altında değilsiniz. Bu size hem güç veriyor hem de gelecekte bir Türk kadını olarak umut veriyor. Kadınlarımız adına söylüyorum.
Kesinlikle.
Şimdi e, siz Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldunuz. Plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanısınız, operatörsünüz.
Evet.
Bir sürü olay gördünüz herhalde. Trafik kazaları, işte e, değişik operasyonlar, estetik e, operasyonlar. E, belki de daha çok kriminal gördünüz. Doğru mudur? Kriminal operasyonlar gördünüz.
Evet.
E, bir hekim olarak ne hissediyorsunuz? Hayatınızdan memnun musunuz? Hekim olmaktan memnun musunuz?
Şöyle söyleyeyim, eee, hekimlik zaten benim çocukluk hayalimdi. Yani, eee, aslında hayatımdaki hedef hekim olmaktı ve şu anda da gerçekten yaptığım işten çok memnunum. Çünkü, ııı, beni gerçekten insan olarak çok tatmin ediyor. Yani tekrar dünyaya gelsem tekrar aynı mesleği net olarak söyleyebilirim ki seçerdim.
Seçerdim diyorsunuz.
Kesinlikle seçerdim.
Süper. Ee, yani e, akademisyen olmayı falan düşünmediniz herhalde.
Hayır, aslında akademisyen de olabilirim.
Doğru mu? Yani
Yani, eee, yani şöyle, üniversitede kalıp, eee, akademik bir kariyer de yapabilirim.
yani bu işin yükseğini, yükseğini okumayı niyetlendiniz mi hiç düşündünüz mü aklınız geçti?
Tabii ki. Tabii.
Ee,
Yani ne eee, imkânım olursa tabii ki isterim.
düşünüyorsunuz.
Tabii.
Şimdi e, mesleğinizle ilgili konuşalım, branşınızla ilgili konuşalım.
Plastik cerrahi. Bize plastik cerrahi anlatın ve, ve rekonstrüktif cerrahinin ne olduğunu anlatın. Yani biz böyle rahatlıkla söyleyebiliyoruz da e, toplumdaki insanların gözünde o nedir diye <laughs> sordukları zaman onun bir cevabı olması lazım.
Evet, tanımı.
Evet.
Ee, şimdi plastik cerrahi kavramı olarak aslında bir kısaltma. Ee, bizim branşımızın e, tam olarak ismi plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi. Şimdi isminde e, herhangi bir organ ya da anatomik bölgenin adının geçmiyor oluşu e, ya da bu üç kelimenin aslında yaygın olarak anlamının bilinmiyor oluşu aslında plastik cerrahların ne iş yaptığı ve kapsamı, bu alanın kapsamının ne olduğu konusunda bir kafa karışıklığı yaratıyor. Şimdi öncelikle e, bu üç kelimeyi inceleyecek olursak tanım olarak başlayayım ben. E, plastik dediğimiz şey e, Yunanca kökenli bir e, kelime, şekillendirmek ve biçimlendirmek anlamına geliyor. Rekonstrüktif yani rekonstrüksiyon, yeniden yapmak anlamına gelen Latince kökenli bir sözcük. Estetik ise güzel görünen, güzel algılanan, ahenk ve uyum demek.
Evet.
Şimdi bu üç kelimeyi bir araya getirdiğimiz zaman aslında plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi normal yani fonksiyonel şekil ve işlevi esas alıp bunu hedefleyerek bir yapının şeklinin ve işlevinin yeniden oluşturulması ve de işlevi koruyarak ya da daha da iyileştirerek bir yapının daha da güzel bir hale getirmesi prensibidir.
Bakın bir tane örnek vereyim size. Bir, bir hekim arkadaşım vardı. O da plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıydı. Yaşlı bir abimizdi. O bir olay anlattı bana. Güneydoğu'daki operasyonlardan bir tanesi askeri hastanede hekimdi. E, çenesi kopuyor ve kaburgasından kemik alıyorlar, çene yapıyorlar.
Evet.
Şimdi bu rekonstrüktif cerrahiye giriyor, doğru mu?
Rekonstrüksiyon. Yeniden oluşturmak.
Yeniden oluşturuyor, çene oluşturuyor bildiğin.
Benzer şekli ve işlevi, yani bir çenenin şekil olarak ve işlev olarak benzerini vücuttaki başka bir dokudan tekrar oluşturmak, rekonstrüksiyon. İşte tam olarak plastik cerrahinin rekonstrüksiyon kısmı bu.
Anlatım bu galiba, değil mi? Doğru mu? Estetik cerrahi biliyoruz işte. Hani hanımların estetik merakından ya da erkeklerin estetik merakından doğan bir takım ihtiyaçların giderilmesiyle ilgili işte.
Estetik cerrahi de işlevi koruyarak, yani şöyle aslında tam olarak öyle de değil. Ee, her estetik talebi olan hastaya isteği doğrultusunda estetik yapmıyoruz. Öncelikle hastayı değerlendiriyoruz. İşleme uygun mu? Belki istediği işlem daha kötü bir sonuca yol açacak ama onun haberi yok. Çevrenin yönlendirilmesiyle gelmiş olabiliyor, algı bozukluğu olmuş oluyor.
Ama daha çok plas- şey psikolojik etkenlerle geliyorlar biliyorsunuz.
O hastalara zaten çok müdahale etmiyoruz. Eğer gerçekten algı bozukluğu varsa ya da bir bozukluğu olmadığına rağmen olduğunu iddia ediyorsa bu tarz hastaları önce bir psikolojik muayeneden geçirilmesi için yönlendiriyoruz. Tanı dışlanırsa Tekrar değerlendiriyoruz.
Ama şimdi bir dakika. Kadınların güzel olma merakı vardır. Gençleşme merakı vardır. E şimdi bunu nasıl yok edebilirsiniz ki? Yani zamanı geriye çekmek gibi bir algı, algı var, istek var biliyorsunuz.
Şimdi bu dediğiniz gençleşmek. Güzellik göreceli bir kavram ve şöyle öyle bir duruma geldi ki buna benzemek istiyorum, şuna benzemek istiyorum. Burun resmi getiriyor, bunun gibi burun istiyorum. Ancak o burun onun suratına olmuyor. Hani koysanız gerçekten mesela uzun bir suratı var, küçücük bir burnu getirmiş gösteriyor. O kadar komik olacak ki ve ısrarla bunu istiyor. Yani vicdanlı bir hekimin hani, e, sırf mali nedenlerden dolayı bunu yapması gerçekten imkansız. Yani çünkü hasta da memnun olmayacak ki zaten hani belli ki bu alana takıntılı bir hasta. O yüzden bunun ayrımını yapmak çok önemli estetik cerrahide. Bir de söylemek istediğim bir şey var. Estetik cerrahi ile rekonstrüktif cerrahi böyle keskin bir sınırla ayrılmıyor aslında. Mesela meme küçültme ameliyatı.
Evet.
Hastalar öyle, e, memelerle başvuruyorlar ki hani artık ağırlıktan fıtığa neden olmuş. Şimdi biz bunu küçülttüğümüz zaman aslında hem hastanın hayat kalitesini iyileştiriyoruz.
Elbet, konforunu yükselt.
Fonksiyonel bir işlev ve şekil oluşuyor ve şekli daha da iyileşiyor.
Hı hı.
Hem rekonstrüksiyon hem estetik. Aynı şekilde burun ameliyatı. Burnundaki, e, kemik ya da kıkırdak yapılarından dolayı şekil bozukluğu var. Onları düzeltince nefes alması da düzeliyor, şekli de düzeliyor. Gene hem rekonstrüksiyon hem estetik cerrahi. Yani plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi aslında böyle üç ayrı kelimeden ya da plastik rekonstrüktif cerrahi ve estetik cerrahi diye kabaca iki bölümden oluşsa da bunlar aslında temelde saydığım aynı prensiplere dayanan iç içe geçmiş alanlar.
Mesela kadınlarda e, rahim sarkmaları ve idrar kesesi sarkmaları var.
Hı hı.
Şimdi bunun operasyonla işte e, yani ileri, ileri yaşta olan kadınlardan bahsediyorum. Düzeltiliyor. Bu hangi estetiğe giriyor?
Ya bu aslında sarkma dediğimiz şey bu kadın doğumun alanı. Ama genital estetik, e, dış organların, e, estetiğini biz yapıyoruz. Genital,
Yani labioplasti gibi filan mı?
aynen kesinlikle labioplasti biz yapıyoruz. Ee, mesela şöyle olabiliyor, e, çok dışarıya doğru everte olmuş, işte enfeksiyona yatkınsa düzelttiğimiz zaman evet hayat kalitesi yükseliyor. Ama dediğiniz operasyonlar, hani mesane ve rahim sarkması, onlar, e, daha çok, e, kadın doğumun alanına giren, e, ve daha çok onları ilgilendiren, yok estetik bizim alanımıza girmiyor.
Estetiğe girmiyor o zaman. Estetiğe girmiyor.
Biz sadece genital estetikte dış organların, dış genital organların diyeyim, güzelleştirilmesini hedefliyoruz.
Mesela doğumlarda, e, zor doğumlarda mesela kadınlara makas atarlar.
Şimdi o mesela dikilmesi için bir estetik operasyon gerektirebilir. Mesela o sizin branşınız içinde bir şey midir?
Onu kadın doğumcular kendileri yapıyorlar, aynen.
Kadınca. Peki. Peki. Fazla detay girmeye başladım. <laughs> Peki.
<chuckles> A artık alanlar birbirine
<laughs> Birbirine kar- aslına bakarsanız birbirine karışmış vaziyette. Yani şimdi operatör olunca operatörler de bir anlamda biraz cerrah, bir, bir anlamda değil, cerrahtır aslına bakarsanız.
Hı hı.
Operasyon yaptığı için.
Hı hı.
Yani mesela e, çikolata kisti ameliyatı yapan bir hekim, e, kadın doğumcu ya da işte kadın doğumcular mı giriyor çikolata kistleri ameliyatı?
Evet, onlar yani yumurtalık kistinden bahsediyorsunuz.
Onlar giriyor. Evet. Operatör olduğu için.
Aslında endometriozis dediğimiz bir hastalık.
Evet, evet. Endometrius.
Endometriozis, eee, onun yumurtalıkta görünen şey kadın doğumcuların alanı.
Evet, metriodis. Evet. Kadın doğumcu. Onun alınması, çıkartılması filan da gene kistler de mesela aynı şekilde.
Hı hı. Kadın doğumcu. Aynen. Ya şöyle söyleyeyim, eee, bunların prosedürleri ve prensipleri farklı.
Peki.
Yani mesela atıyorum ortopediyle, genel cerrahiyle ve plastik cerrahinin prosedürleri ve dikkat ettikleri, odaklandıkları şeyler çok başka. Yani temelde
Plastik demek şey mi demek? Yani e, yapay ya da sonradan yapılma demek mi?
sonradan yapılma değil, biçimlendirme, şekillendirme.
Şekillendirme.
Yani, eee, Yunanca bir kökenli bir kelime, plastikos diye bir kelimeden geliyor bu.
Anlamı nedir?
Şekillendirmek, biçimlendirmek.
Şekillendirme.
Şimdi böyle hani plastik deyince normal, eee, madde olarak plastikmiş gibi bir çağrışım yapıyor. O da halk arasında ne olduğu bilinmediği için ve biz hani magazinsel olarak estetik çok ön planda olduğu için direkt estetik cerrahisi ya da güzelleştirme cerrahisi yapan bir branş gibi algılanıyoruz.
Tabii. Evet.
Ama bunun çok ötesinde bir iş yapıyoruz.
Aslına bakarsanız, yani aslına bakarsanız o tarafa doğru gidiyor. Yani bak akla geldiği zaman yani işte yani yoğunluklu olarak işte burun düzeltmeler, yüz şekillendirmeler vesaire ya da ne bileyim liposuction dahil olmak üzere. Yani mesela medikal estetiğe girmiyorum ben. Medikal estetik biraz daha değişik.
O bambaşka bir alan.
Yani o bambaşka bir şey. Ama sonuçta estetik e, lafın altında ya da parantezinde hemen hemen hepsi giriyor yani. Sizin branşınız da giriyor, medikalcilerin de giriyor.
Ya estetik temel olarak plastik cerrahinin alanı.
Bir sürü şey.
Net bunu söyleyebilirim. Çünkü bir plastik cerrah yetişirken eğitim almadığı, almaya başladığı andan itibaren bu saydığım şekillendirme, biçimlendirme, işlevi ve görsel estetik koruma prensiplerini benimseyerek yetişiyor. Eğitimini tamamladığında zaten bu estetik, e, prensiplerin ya da estetik kavramların hepsine hakim ve bu içgüdüyle hareket eden bir cerrah oluyor. Yani aslında her plastik cerrah bir estetik cerrahtır ama plastik cerrahi sadece estetik cerrahiden ibaret değildir.
Peki,
Plast-, yoksa estetik cerrahi bizim alanımız.
Peki o alanı biraz daha e, tanımlayabilir misiniz? Plastik cerrahi.
Plastik cerrahi alanını biraz detaylandırayım. Şimdi kabaca aslında plastik cerrahiyi biz içinde plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi olarak iki kısma ayırabiliriz. Ama kabaca, az önce örnek verdiğim gibi arada keskin sınırları yok.
Evet.
Plastik rekonstrüktif cerrahi dediğimiz e, tanım olarak dediğim gibi e, aslında saçtan başlayarak ayak parmağının tırnağına kadar insan vücudundaki bütün yapıların şekil ve işlev bozukluklarının düzeltilmesi, iyileştirilmesiyle ilgileniyor.
Mesela şeker yaraları sizin branşınız içinde midir?
Bizim, ya şöyle söyleyeyim, bazı e, hastanelerde kronik yara poliklinikleri var. Bu kronik radyasyon maruziyeti, basıya maruziyeti, bası yaraları, diyabetik yaralar, damar yetmezliğine bağlı olan yaralar. Bunlar dirençli, yıllarca iyileşmeyen yaralar oluyor. Özel bakımlar gerektiriyor. Hani bazen disiplin olarak birleşip genel cerrahi, plastik cerrahi ve bazı işte damar e, işin içine giriyorsa kalp damar cerrahisi de giriyor.
E, mesela varisler.
On, yani varislerin tedavisiyle kalp damar cerrahisi uğraşıyor birebir aslında.
Bir,
Ama şöyle söyleyeyim, bir eğer yara bize geliyorsa ve bunda bir e, damar kaynaklı problem varsa, beslenmesi bozuksa ya da toplar damarlarında sıkıntı varsa, ya venöz ülser dediğimiz, biz onu bir kalp damar cerrahına gönderip önce altta yatan nedeni çözüyoruz ki yara iyileşebilir hale gelsin. Daha sonra hani çok derin bir yaraysa altta yatan neden ortadan kalktıktan sonra, onu temizledikten sonra bu sefer o yarayı biz e, bir dokuyla tekrardan şekline uygun bir şekilde ya da fonksiyonuna uygun bir şekilde kapatıyoruz.
bir soru var elimde. Usulsüz ve yasa dışı uygulamalar nelerdir diye.
Bu az önce aslında medikal estetik dediniz, değil mi?
Evet.
Hı. Şöyle, bu aslında gündemde sürekli olması gereken ve toplumun da uyanık ve bilinçli tutulması gereken bir konu. Bunlara biz merdiven altı estetik işlemler diyoruz. Yani e, bu konuda yasal olarak yetkisi olmayan, yetkin olmayan kişilerin e, tıbbi olarak yeterli donanıma sahip olmayan ortamlarda lisanssız, yani kaçak ürünler kullanılarak gerçekleştirdiği bir takım işlemler. Bunlar genellikle cerrahi dışı estetik işlemleri oluyor. Dolgu, botoks, işte e, cilt altına uygulanan bazı ip askı yöntemleri gibi.
Yani Fransız askısı diyorlar. Mesela hatırlar mısınız?
Aynen öyle.
Geçen sene mi, evvelki sene mi? Bir hemşire kadının suratı böyle davul gibi olmuştu. Botoks uygulamasından.
Şöyle bir şey söyleyeyim, çok yakın zamanlarda mide botoksu uygulanan bir hasta hayatını kaybetti.
Evet.
Duymuşsunuzdur. Biri de çok ağır bir şekilde
Duydum. Ama bu mide botoksunun e, e, uygulanan e, sıvı e, Sağlık Bakanlığı'nın şeyini alındı. Mesela galiba yasaklama gelecek bildiğim kadarıyla.
Evet. Yanlış madde, yanlış ürün, yanlış dozaj. Ya şimdi normalde bu alanda yetkin olan bir kişi zaten kaçak bir ürün kullanmaz. Lisanslı bir ürün kullanır, onaylanmış bir ürün kullanır. Bunun dozunu, uygulama şeklini bilir ve ona göre kullanır.
Kişiye göre değişir mi uygulama e, dozu?
O kadar değişir ki. Yani, e, ben özellikle şundan bahsedeyim. Mesela botoks uygulaması. Biz botoksta kullandığımız ilaç en basitinden aslında bir toksin. Clostridium botulinum isimli bakterinin ürettiği botulinum toksini, bu bilinen en ölümcül toksinlerden biri. Hatta şöyle gıda zehirlenmesi etkeni ve besinlerle ağız yolundan alındığında ölümle sonuçlanan bir gıda zehirlenmesine neden oluyor.
Bu şey gibi, alfa toksinler gibi şey, ekmekte oluşan küflerin.
Bu da konservelerden, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ee, neden kasları felç ediyor? Solunum kaslarını felç ediyor. Ya bizim kullanma amacımız da tıbbi alan, hani başka e, branşlar da kas kasılmalarını, istemsiz ya da fazla kas kasılmalarını engelleme amaçlı kullanıyor. Estetik cerrahide de kullanım amacı yüz mimik kaslarının fazla kullanımına bağlı gelişen kırışıklıkların iyileştirilmesi.
Evet.
Ama bu şimdi bu derecede botoks yaptırmak demek bu toksini vücuda, yani zehiri aslında vücuda enjekte ettirmek demek. Yani bu makyaj yaptırmak gibi bir şey değil.
Değil tabii.
Herkesin yapabileceği gibi bir şey değil. Şimdi bazı reklamlar görüyorum. Geçen bir tane gördüm ama böyle sayfa yenilendiği için yakalayamadım. Yani yakalasam gerçekten şikayet edecektim. Şöyle diyor ki beş noktaya botoks, beş noktaya nokta da vermiş. İşte üç alana dolgu, yanına da bin yedi yüz gibi bir fiyat yazmış. Şimdi mümkünatı yok.
Mümkün mü?
Botoksun bir flakonunun fiyatı, lisanslı bir ürünün fiyatını hani getirtebilmek için zaten bunun üç katı bir
E, o, peki yaptıkları şey nedir?
sahtekarlık. Yani
Mesela öyle ürünler var mı? Yani yüz liraya, iki yüz liraya.
kaçak, ya ürünü kaçak kullanıyordur. Ya hani süte su katmak gibi
Hayır, kaçak olsun yani güvencesi var mı o ürünün belki de? Yani hani kaçak kullanıyor. Yani iyi bir şeyi kaçak olarak getirirsiniz, kullanırsınız, bir sıkıntı çıkmaz. Ama getirilen şeyin ne? Bak şey diyorum.
lisanslı üründen bahsediyorum. Onaylanmış, onay verilmiş. Hani
Bunların genelde menşeleri nedir bu dediğiniz kaçak?
Dünya Sağlık Örgütü tarafından onaylı ürün.
Hayır, şey diyorum yani bu e, yetersiz ürünlerin menşei nedir? Çin yapımı mı? Başka bir yapım mı?
Bilmiyoruz ki, bizim de bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ya bilmiyoruz. Hani mesela biz karşılaşmıyoruz. Ya daha doğrusu bizim çünkü e, kullandığımız ürünler hani gerçekten yıllardır kullanılan, bilinen, tanıdık ürünler olduğu için Onları, e, kullananlar zaten üretenlerle birebir temasa geçebilecek insanlar.
Denenmiş diyorsunuz.
Arıyorlar ki buluyorlar. Bizim öyle bir arayışımız yok. Yani, e, şu konuda uyanık olmak lazım. Birincisi kime yaptırıyorsun? Yaptırdığın
Ne kadar ehil kişi değil mi? Yani
yani yetkinliği, yani yetkinlik konusuna gelince mesela bu konuda yasal yetkisi bulunan sadece plastik cerrahi ve dermatoloji uzmanları. Ya doktor olacak, üstüne bir de bunların uzmanlığını yapmış olacak. Hani
bakın güzellik merkezlerinde eskiden yapıyorlardı. Sonra Sağlık Bakanlığı bu konuda
iki bin sekizde yasakladı bunu. Ama ne değişti? Bir şey değişmedi.
değişmedi mi?
Ya şöyle değişmedi. Yani bu kontrolü zor bir alan. Aslında, e, geçtiğimiz gene yakınlarda bir zamanlarda birçok güzellik salonuna yaptırım uygulandı. Yasal düzenlemesi bunun var. Geçen sene de yapıldı. Yaptırımları da var. Ama bazı insanlar nedense duruşunu hiç bozmuyor. Bana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz, hastaya da bir şey olmaz mantığıyla bunu uygulamaya devam ediyor.
Peki e, seyircilerimize, bizi izleyenlere ne önerirsiniz? Yani bir şey, bir uygulama yaptıracaklarsa izleyecekleri yollar ne olmalı? Nelere dikkat etmeleri, neleri sorgulamaları gerekiyor?
Öncelikle yaptıracağı, e, kişinin yetkili olup olmadığını. Doktor mu?
Onu nasıl sorgulayacak? Adı doktor.
Ya çok basit. Tamam, adı doktor, diplomasını görsün.
Ya ama şimdi bakın geçenlerde hasta, biliyorsunuz bir sahte doktor vakası yaşandı.
Evet.
Bütün hastane aylarca çalıştırmış, ameliyatlara sokmuş. Sahte doktor.
Ya şöyle bir şey var, bu
Kadını serbest bıraktılar biliyorsunuz.
Sağlık Bakanlığı'ndan sorgulatsın, diplomasını istesin, uzm-, yani tıp diplomasını istesin, üzerine uzmanlık belgesini de görmek istesin. Yani şimdi sosyal medya açıyorsunuz, bir profil çıkıyor, öncesi sonrası, botoks uygulaması, iki hafta sonra, üç hafta. Şimdi başında bazen estetisyen yazıyor, bazen güzellik uzmanı yazıyor, bazen plastik cerrah yazıyor, bazen estetik cerrah yazıyor. E, hastaların zaten çoğu bu tarz platformlardan bu insanların müşteri oluyor. Yani bu sosyal medya bu konuda çok tehlikeli bir şey. O yüzden önce yetkinlik sorgulanacak.
Yani sosyal medyadan bu işlerin peşine düşmesinler. Onu mu demek istiyorsunuz?
Sosyal medyadan düşmesinler, reklamlardan da mesela. Az önce verdiğim örnek var ya.
Evet.
Şimdi mesela beş noktaya botoks diye bir şey olmaz. Yani bir hasta değerlendirilir. Hastanın yaşlanma, kırışıklık paterni bireysel farklılıklar gösterir. Bazı hastada mesela on noktaya uygularsınız, bazı hastaya hiç uygulamazsınız. Çünkü botoks onda çok kötü sonuçlar yaratabilir. Hani bunu sabitlemiş bir de.
Evet.
Hani mesela böyle şeylere kanmasınlar, yetkinliği sorgulasınlar, gerekirse diploma görsünler, uzmanlık belgesi istesinler. Yani böyle bir kısım hasta var. Yani yadırgamayız da mesela hani, bu kişi, yani bu alanda biz biraz mağdur edildiğimiz için, hani, bana sorsalar ben çıkarır gösteririm. Diplomam bu, uzmanlık belgem bu, Sağlık Bakanlığı'ndan sorgulatabilirsiniz diye.
Şimdi bir hekim olarak e, bir uygulama yapılmış hasta geldiği zaman ne düşünüyorsunuz? Bakıyorsunuz uygulama iyi sonuç vermemiş ya da yanlış yapılmış. Önce ne hissediyorsunuz? Sonra onun düzeltilmesi için e, hangi kriterleri düşünüyorsunuz? İşte belki de almak istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben yapmak istemiyorum. Böyle mesela seçtiğiniz e, hasta tipi ya da olay tipi var mı?
Ya, bunu, ııı, herhangi bir alana bağımlı olarak mı söylüyorsunuz yoksa herhangi bir
Diyelim ki e, bir estetik operasyon geçirmiş.
Hı hı.
E, işte uzun bir surata küçük bir burun yapılmış.
Hı hı.
Dedi ki işte diyor, diyor ki hasta, hocam beni kurtarın. Ben bu suratımı beğenmedim. Eski doktora da güvenim kalmadı, gitmek de istemiyorum. Böyle bir hastayı kabul eder misiniz?
Ya, şimdi öncelikle tabii ilk tercih, hani, hangi cerrah yaptıysa tekrar onun değerlendirilmesi.
Red mi edersiniz?
Çünkü, hani, burun ameliyatlarında özellikle mesela içeriden ne kadar kemik çıkarıldı, içeride ne kadar kıkırdak bırakıldı, yapan cerrah daha iyi biliyor. Ameliyat notunda bunun miktarı yazmıyor çünkü. Ya da, hani, eee, şöyle hastanın suratını unutsanız bile, hani, yaptığınız bir şeyi unutmuyorsunuz. O cerrahide böyle bir şey var. Eee, ama eğer
Hatırlanır mı öyle? O kadar net hatırlamaz.
Ya, ben hastaların suratını hatırlamam ama yarasını görünce hatırlarım. Attığım dikişi öyle, gerçekten öyle.
Çok enteresan. Ama şimdi bazı hekimler var, fabrikasyon yapıyorlar böyle. Haftada iki tane, üç tane operasyon yapıp bir süre sonra, üç ay sonra geldi hasta size, düzeldi. Hatırlar mısınız böyle? O enteresan.
Yarasına bakınca hatırlıyorum ben. Yani o şey gibi oluyor artık, onun vücuduna attığım bir imza gibi oluyor çünkü. Çok oluyor ya, hastalar çok güler buna. A, yarana bakınca, hani, yüzümden hatırlamadın da buradan mı hatırladın falan. Hasta da bana, hani, bu şekilde tepki veriyor. Hani, çünkü o geliyor hocam bilmem ne, hani, muhabbet ediyor falan.
Evet.
Ben bu sen kimsin? Hatırlayamadım ben seni. Sonra yarasına bakınca a sen osun diyorum. Şöyle yapmıştık, böyle yapmıştık. Başlıyorum bütün başımızdan geçenleri anlatmaya. Bozuluyor haklı olarak. Beni hatırlamadın da oradan mı hatırladın gibilerinden. Ya, konuya dönecek olursak eğer, e, yapan hekim arkadaş, ya mesela bunu düzeltebilecek ki bunların revizyonu daha zordur. Yani yapılmış, daha doğrusu, e, istenilen sonuca ulaşılamamış bir şeyi düzeltmek daha zordur. Yapacak yetkinliğe, yani yapacak, e, kadar, e, deneyime sahip değilsek, ben sahipsem, yani hastayı mağdur etmemek adına alırım. Yapabilecek durumdaysam yaparım.
Bir hekim duygusuyla diyorsunuz.
Yani hasta yoksa mağdur olacak, yapacak bir şey yok.
Doğru.
Yapabilecek yetkinlikteysem ama. Hani onu da şimdi herkesin her şeyi atlamaması gerekiyor yani. Çünkü belli, e, derecelerimiz oluyor ve deneyim kazanıyoruz zamanla. Eğer o durumdaysam alırım, yoksa daha deneyimli birine refere ederim.
Peki son bir son bir soru sorayım size. Ee, güzel de bir program yaptık, söyleyeyim ayrıca. Mesela bu yaşınızda olmanıza rağmen size hocam dedikleri zaman ne hissediyorsunuz?
Ya buna biraz alıştım aslında ya.
Alıştınız mı?
Alıştım aynen. Yani hoca değilim aslında. Yani doktorum ama hani bu halk arasında bir, e, şey, e, nasıl diyeyim, saygı, e, olarak kullanılan bir tabir.
Evet. Saygı ünvanı diyelim. Ünvan aslında.
Aynen, ben bunun ben büyüklenmek ya da işte ya bundan bir şey duymuyorum. Yani bir ego oluşturmuyor bende. Hani sanki hitap ve saygı şekliymiş gibi. Ben de mesela hastalarıma zaten o seviyede hani hanım, bey gibi hitaplarda bulunuyorum.
Hep mesafe vardır ama değil mi?
Kesinlikle vardır. Yani herkese karşı vardır aslında. Sadece hasta, yani genel tavrım bu şekilde ama hastalarıma daha bir özenli davranıyorum. Daha mesafeli. Yani çünkü onlar netice olarak insan, bizim işimizin bir parçası. Ben işime saygı duyduğum için, ya zaten işim hasta olduğu için onlara da doğal olarak saygı duyuyorum.
Çok teşekkür ederim programa katıldığınız için, bilgileri paylaştığınız için.
Rica ederim.
Yolunuzda devam edin.
Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.